Şükran Gelin'in yatak odası koyu renk ahşap mobilyalar kullanılsa da hiç kasvetli değil. Vizon rengi, kadife kumaş kaplı, masif yatak başlığı güzel seçim. Ayrıca yatağın üzerindeki açık renk örtü de çok doğru bir tercih. Ayna kapaklı gardırop tarz olarak sade ve şık. Ayrıca model olarak da salondaki eşyalarla takım. Odanın yerleşimi doğru yapılmadığı için komodinler yatağın iki yanında kendine yer bulamamış. Tavandaki üçlü metal sarkıt lamba model ve renk olarak gayet güzel. Ancak komodinin üzerindeki abajurla uyumlu değil. Pencerede beyaz tül ve simli pembe fon perde kullanılmış. Pastel tonlardaki halı klasik desenlere sahip. Son olarak fazla aksesuar sevmeyen Şükran Gelin'in yatak odasında sadece çerçeveye ve tarak takımı gibi birkaç parçaya yer verdiğini belirtip sözü kendisine bırakalım.
Yatak odama hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ben başlayayım istiyorsanız.
Tabii başlayabilirsin.
İlk önce yatak odanızda salonun devamı galiba.
Evet, takım olarak almayı tercih ettim. Ahşap olarak.
Keşke aynısını almasaydınız. Hiç hoş durmamış. Kendi zevkinizi gösterememişsiniz. Bir kere de karar vermişsiniz gibi duruyor.
Benim zevkim ahşap model zaten. O yüzden bu benim zevkim. Öyle beğenmeyebilirsin ama zevkim bu benim.
Bir model beğenmişsiniz, devamını almışsın.
Zevkimi eleştiremezsin.
Zevkini eleştiriyorum.
Beğenmeyebilirsin.
Ben buraya bunun için geldim.
Beğenmeyebilirsin.
Zevkini eleştiriyorum.
Tamam, eleştir ama bu benim zevkim.
Tamam, ben de eleştirmek için buradayım.
Tamam. Eleştir.
Nörolojiye yeniden gitmelisin.
Yok canım.
İkincisi de, çok şükür gidiyorum ben.
Gerek yok, sen git. Hı hı.
Hiç de bir şey olmuyor. İkincisi de şeker kız kendisin galiba. Çocuk odasından mı aldın bu perdeni?
Ne alaka?
Toz pembe bu ve ahşaba uygun olan bir şey mi?
Toz pembe. Evet, uygun.
Arkanı döner misin? Bir bak istersen. Toz pembe mi diye soru soruyorsun bana.
Sana göre uygun olmayabilir. Bana göre çok uygun.
Göz var, nizam var.
Canım sen laboratuvar okuyordun değil mi?
Evet, sağlıkçıyım.
Okumuştun. Sen nöroloji bölümünün hangi dallara baktığını biliyor musun? Hangi beyin?
Biliyorum. Beyin.
Ha, dün gözlüğümden geçerek onu söyledim de algıların kapalı ya, onu bile bilmiyorsun.
Beyin. İşte onu bile anlayamamışsın. Onu bile algılayamamışsın.
Boşuna okumuşsun diyeceğim ama saygısızlık yapmak istemiyorum.
Algılayamamışsın.
Buyur, yorumlarını bitir.
Sen saygısızlık çok iyi yapıyorsun.
Tamam, buyur buyur, yorumlarını bitir, buyur. Söyle, dinliyorum.
Onu bile algılayamamışsın.
Hı hı.
Verilecek ya, tekrar izle. Niye nöroloji demişim?
Tamam, izleriz.
Gözünden algılayamıyorsun diye nöroloji dedim.
İstersen beraber izleyelim, olur mu?
Nöroloji dedim.
Ben yapabilir miyim yorumumu şimdi?
Tabii, yap buyur.
Ben öncelikle şunu buradan almak istiyorum.
Al. Al, nereye koyalım onu?
Bunu bir yere koymayalım bence.
Hı hı.
Buraya hiç koymayalım bunu.
Nereye koyalım?
Bunlar çünkü balkonlarda kullanılır. Bunlar balkon dekorasyon ürünleri.
Hı. Kime göre?
Yani bana göre, herkese göre de öyledir. Ben çünkü bunları hep balkonlarda ama ben bunları hep balkonlarda görüyorum masanla birlikte.
Ben bunu ister balkonumda <clears throat> ister bir şey söyleyeceğim.
Bunlar balkonda kullansan daha hoş dururdu.
Ben bunu ister balkonumda kullanırım, ister lavabomda kullanırım, ister mutfağıma koyarım.
Tabii ki de.
Bu benim zevkim. Ben buraya kullanmak istedim.
Evet ama belki bilmiyorsundur diye hani söylemek istedim.
Beğenmeyebilirsin. Yok biliyorum canım, niye bilmeyeyim?
Ha tamam o zaman.
Ama ben bunu yatak odamda tercih ettim.
Ama balkon dekorasyonu.
Ama bu yani bir balkon ürünü değil yani.
Tabii.
Böyle sınırlandırmayın kendinizi.
Benim bildiğim balkon ürünü bu.
Evet,
Evet.
Neyse.
balkonda da kullanılabiliyor.
Evet.
Şükrancığım, avizen odana uymamış. Bence çok spor kalmış.
Neden?
Ve boyu sanki aşağıda mı çok fazla?
Yo, aşağı değil. Bak benim boyum zaten küçük. Ona değmiyorum.
Bana öyle geldi biraz aşağıda. O zaman benim boyum uzun.
Senin boyun değiyor mu? Bak kafan değiyor mu oraya? Bir bak bakalım.
Değme değil de hani biraz uzun gibi geldi bana.
Ya yatakta bir ayağa kalksa herhalde.
Yatakta zıplasam anca öyle değer herhalde.
Evet, <laughs> suplanın üstüne koyduğun ayna setini sevdim ama supla ne alaka onu anlamadım.
Supla değil o. Ablamın böyle dikim yetenekleri olduğu için rica ettim. Ahşapta sevdiğim için bu renkte bir şey dikmesini söyledim ve onu uygun gördüm.
Hı hı.
Oraya dantel koymak istemedim.
Evet. Ahşap olarak seçmen hoşuma gitti. Örtün tabii ki de farklı olabilirdi ahşap olduğu için. Ama bugün biz geliyoruz özel olarak. Bunu seçmen güzel olmuş. Gelin gelin.
Evet.
Mobilyan ahşap olarak güzel ama dekor olarak bütünleştirememişsin gibi geldi bana.
Neyi mesela bütünleştiremediğimi düşünüyorsun?
Perdelerin, halın, evet.
Perde, halım. Ya şöyle söyleyeyim, halımda zaten perdem uyuduğunu düşünüyorum ve o tonlarda, tonlar birbirine çok yakın.
Ama çok karışık.
Hı hı.
Bir de yani dolapların arasında çizgileri görüyorsunuz.
Evet.
Siyah çizgiler var.
Hı hı.
Ve avizemin içindeki de böyle ahşap tonu ve avizem de siyah.
Evet,
Bence bir uyum sağladığını düşünüyorum. Genelde
siyah alabilirsin ama daha uygun bir şey seçebilirdin.
ya ben bunu çok beğendim. Buraya çok yakıştırdım.
Hı hı.
O yüzden bunu tercih ettim.
Tamam, güle güle kullan inşallah.